Selam arkadaşlarım. Kimya bilimi devamıyla, kimya bilimi ünitesi devamıyla e, yeniden karşınızdayız. Ben kimya öğretmeniniz Engin Gölbaşı. Kaldığımız yerden bir an önce devam edip arkadaşlar olayı sonlandırmaya çalışalım. Nerede kalmıştık? En son arkadaşlarım e, güvenlik amaçlı uyarı işaretlerinin anlamlarını e, ifade etmiştik, dile getirmiştik. Şimdi doğada veya tükettiğimiz gıdalar içerisinde bulunan bazı maddelerin insan sağlığı için ve çevre e, sağlığı için arkadaşlar öneminden veya zararlarından bahsedeceğiz. Onlara değinmeye çalışacağız. Hemen bakalım. E, sodyum arkadaşlar vücutta kullanımı mümkün olan e, minerallerden bir tanesidir. Ve baktığınız zaman arkadaşlarım sinir sistemlerinde, kas sistemlerinde rol alan bir mineraldir. Dolayısıyla arkadaşlarım sodyum metali ya da sodyum mineral diyelim, metali demeyelim. Sodyum minerali insan sağlığı için gerekli olan e, argümanlardan bir tanesidir. Peki çevre içinde arkadaşlar toprakta bakın iyon dengesini sağlar. İyon dengesini sağlayacağı için arkadaşlar bitkilerin gelişimi açısından bu da yine önemli minerallerden bir tanesi. Potasyum için arkadaşlar yine aynı şeyi söyleyebiliriz. Yine bakın sinirlerin işlevlerinde arkadaşlar potasyum minerali rol alır ve baktığınız zaman vücutta arkadaşlar şeker dengesini sağlıyor. Dolayısıyla potasyum eksikliğinde ciddi bir sorun baş gösteriyormuş. Şeker yani glikoz dengesinin bozulması gibi bir durum ortaya çıkıyor diyebiliriz. Aynı şekilde arkadaşlarım yine sodyumda olduğu gibi toprakta iyon dengesini sağlıyor ve bitki hayvan gelişiminde, beslenmesinde arkadaşlar aktif rol alan minerallerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Demire geldik. Demirle ilgili arkadaşlar herhalde bildiğimiz en çarpıcı durumlardan bir tanesi şuradaki hemoglobin. Yani buradaki olayımız ne? Demir hemoglobin yapısında bulunarak arkadaşlar oksijenin neye taşınmasını sağlıyor? Hücrelere taşınmasını sağlıyor. Dolayısıyla demir eksikliği oksijen taşınmasında bir e, handikap oluşturacaktır. Bu da insan sağlığı için, hücre yapısının sağlığı için arkadaşlar ve bütün halinde organizmanın sağlığının bozulması açısından önemli bir sıkıntı durum ortaya çıkmış olacaktır. Demir eksikliğinde arkadaşlarım bunu belirtebiliriz. Yine aynı şekilde sodyum ve potasyumda olduğu gibi arkadaşlarım toprakta bulunan ve bitkiler için yararlı olan minerallerden bir tanesi ve burada ikinci e, mikro element olarak kabul edilen yapıda olduğunu söyleyebiliriz. Hemen şöyle geçiyorum burayı. Kalsiyum. E, kalsiyumla ilgili herhalde hepimizin az da olsa fikri vardır. Diş ve kemik yapısının arkadaşlar ana bileşenlerinden bir tanesidir. Yine potasyum ve sodyumda olduğu gibi ki magnezyum da aynı yapıya sahip arkadaşlar. Sinirlerin ve kasların gelişiminde ya da işlevlerini sürdürmesinde önemli bir role sahip olduğunu söyleyebiliriz. Tabi buradaki kalsiyum Sadece insanların diş ve kemik yapılarında ana bileşen olarak rol oynamıyor arkadaşlarım. Yani bütün canlılar için aslında önemli bir yapıya sahip. Onu söyleyebiliriz. Sadece insan için değil, hayvan için ve bitkiler için de oldukça önemli bir yapıya sahip olduğunu belirtebiliriz. Bakın diş yapısında var, kemik yapısında var. E, yumurtayı biliyoruz çok şükür hepimiz değil mi? Yumurtanın arkadaşlar beyazında, ya beyazını diyorum, düzeltiyorum. Yumurtanın kabuğunda e, ne bulunacak arkadaşlarım? Kalsiyum minerali bulunmuş olacak. Bir de toprakta olduğunu söylememiz mümkün. Burada hemen şunu belirtelim arkadaşlar magnezyum için. Bakın magnezyumun şurada herhalde bize bakan en önemli yönlerden bir tanesi bu diyebiliriz. Kasların düzgün bir şekilde çalışması, sinirlerin kasılıp gevşeme olayında arkadaşlar magnezyum aktif bir rol oynuyor. Dolayısıyla magnezyum eksikliğinde kaslarda kasılmalar meydana gelebiliyor ve doğal stres önleyicidir ki yaşadığımız zamanı ve zemini düşünürsek bu oldukça önemli aslında. Yani dolayısıyla bizim birazcık magnezyum tüketimine aslında dikkat etmemiz lazım ve baktığınız zaman ulaşımı mümkün. Yani öyle çok ekstrem ekstrem şeyler yapmanıza gerek yok. Yeşil yapraklı bitkileri tükettiğiniz zaman onların yapısında bol miktarda olduğu için arkadaşlar gerekli magnezyum mineral ihtiyacını karşılayabiliyorsunuz. Su ile ilgili hani böyle herhalde çok fazla lafa gerek olmayan maddelerden bir tanesi. Herhalde en güzel özeti şu. Su olmazsa hayat olmayacaktır arkadaşlar, yok olacaktır. Dolayısıyla bitkiler, insanlar, hayvanlar için bütün döngünün sağlanabilmesi, varlığını sürdürebilmesinin yegane karşılığı arkadaşlar e, sebebiyet durumu neye bağlıdır? Suyun arkadaşlar varlığına bağlı. Peki vücut içerisinde ne işe yarar? Bakın toksinlerin taşınmasında, atılmasında, besinlerin vücut içerisinde arkadaşlar taşınmasında ve oksijenin hücrelere arkadaşlar taşınmasında rol aldığını söyleyebiliriz. Aynı zamanda dünyamızın ısı ve nem dengesini arkadaşlarım sağlıyor diyebiliriz. O zaman devam edelim. Kurşun. Bundan sonrası bizim çok fazla istediğimiz özelliklere sahip olan maddeler içermiyor arkadaşlarım. Bunlardan bir tanesi kurşun. Kurşun ağır metaller sınıfında yer alıyor. Ve arkadaşlarım sinir sistemini direkt olarak etkileyen yapılardan bir tanesi. Özellikle pillerde falan ağır metaller kullanılıyor. Kurşun da bunlardan bir tanesi. Bakın böbreklerde arkadaşlarım sinir sisteminde ciddi hasarlara neden olabiliyor. Eğer toprağa karışırsa, topraktan suya sızarsa, bunlar ki toprağa karıştığı zaman toprak yapısından bitkiye, bitki yapısından tüketiliyorsa insan veya hayvan sağlığı için büyük bir zarardır. Yan etkileri vardır. Aynı zamanda arkadaşlar toprağa karışan kurşun zamanla suya sızarsa, içme sularına sızarsa bu da yine çok ciddi sorunlara yol açabilir. Civa arkadaşlar yine pillerde yer aldığını söyleyebiliriz. Ee, oldukça bu da tarif gücü yüksek arkadaşlar. Bir yapıya sahiptir. Direkt olarak bakın hedef aldığı nokta beyin ve sinir sistemidir. Ki kurşunda olduğu gibi böbrek yapısına arkadaşlar zarar veriyor. E bunlar zaten düşünüldüğü zaman yani felce uğratabiliyor sinir sistemini, devre dışı bırakabiliyor. O yüzden arkadaşlarım Civa ile ilgili eğer iş yapılıyorsa ki mesela bunu büyük ölçekli firmalar olarak düşünebilirsiniz. Yani kullanmış olduğunuz, üretmiş olduğunuz maddeler ve materyallerin içerisinde herhangi bir noktasında civa kullanıyorsanız onun atıl duruma geldiğinde e, imhasının çok dikkatli bir şekilde yapılması lazım ve onun çevreye salınmaması e, ciddi bir önem arz ediyor bizim ve çevre sağlığı açısından arkadaşlar. Karbondioksit. Karbondioksit arkadaşlar bizim herhalde e, en çok duyduğumuz yanlarından bir tanesi küresel ısınmaya sebep olması ve sera etkisi. Atmosferde asılı kalan karbondioksit molekülleri güneşten gelen ısıyı fazla oranda hapsedip ne yapıyor? Isınmaya arkadaşlar, küresel ısınmaya, dünyanın ısınmasına neden oluyor ve aynı zamanda bakın çevre etkilerinden bir tanesi de bakın şuradaki arkadaşın e, oluşumu. Yani asit yağmurların meydana gelmesi. Baktığınız zaman karbondioksit hem sera etkisi oluşturabiliyor, yani küresel ısınmayı oluşturabiliyor, hem de arkadaşlarım e, asit yağmurlarıyla çevre ve bitki örtüsüne ki e, kullanmış olduğunuz e, metal araçlar, yani bahsettiğimiz otomobiller zaten araçlar arkadaşlar metal yapılı olduğu için onların yapılarının dokularına zarar verebiliyor asit yağmurları. Aynı zamanda e, tarihi eserler genelde e, bazik yapıya sahip olduğu için bunlar da asit yağmuru oluşturduğu zaman arkadaşlar bir tepkime durumu meydana gelecek ve orada aşınmalar oluşabilir. Bir de şuna dikkat etmek lazım. Karbondioksit eğer az miktarda maruz kaldıysanız yani direkt çok büyük bir sıkıntı oluşturmaz. Ama yoğun miktarda maruz kalıyorsanız ve bulunduğunuz alan kapalıysa arkadaşlar, yani bir nefes e, sorunu, zorluğu yaşayabilirsiniz. Bakın şurada e, görme üzerinde bir etki oluşturacaktır. Ve çok az olsa da yoğun miktarda maruz kalmanız arkadaşlar ölüme neden olabilir. Ama en bariz e, şeylerinden, sorunlarından bir tanesi arkadaşlar baş ağrısı gibi e, sorunlar ortaya çıkartabilir. Karbon monoksit herhalde en trajik durumlardan ya da en trajik durumları oluşturan maddelerden bir tanesi arkadaşlarım. Bu vatandaş karbon monoksit. Yeterli oranda, yani özellikle ya artık şu an çok fazla yok ama hala var gerçi. Kömür kullanımı yaygınlaştığında arkadaşlar kış aylarında karbon tam yanmadığı zaman, yani karbondioksit oluşamadığı zaman karbon monoksit oluşuyor. Oluşan karbon monoksit kokusuz bir gaz olduğu için sinsice e, oksijenin bağlanması gereken yere bağlanıyor. Hemoglobin yapısına bağlanıyor arkadaşlar. Oksijenin e, alınmasını engelliyor ve dolayısıyla uzun süre karbon monoksit solumanız durumunda eğer bir müdahale yapılmadıysa oradaki durum biraz felaketle, yani ölümle sonuçlanabilir. Çok e, hoş bir durum oluşmuyor tabii ki. Trajik bir durum meydana geliyor. Bu şekilde çok fazla insanımızı kaybettik. E, çevre açısından arkadaşlar yine bitki örtüsüne zarar veren bir yapıya sahip ve e, fazla miktarda atmosfere salınması ozon tabakasının biraz daha yeryüzüne yakın bir alanda oluşmasına neden oluyor diyebiliriz. Azot dioksit arkadaşlarım Bu da karbondioksit gibi asit yağmuruna neden olabiliyor. Dolayısıyla bu da çevreye bazı yan etkiler, zararlı yapılar oluşturabiliyor arkadaşlarım. Onun dışında azot dioksit yapısına yoğun miktarda maruz kaldığınızda baş ağrısı gibi, baş dönmesi gibi sorunlar yaşanabiliyor. Yani sizi biraz nasıl diyeyim oksijensiz bırakabiliyor. Kükürt trioksit yapısı arkadaşlar teması halinde e, zehirli bir yapıya sahip, ciddi oranda körlüğe kadar götürebilecek sorunlar e, oluşturabiliyor. Sinir sistemi, göz sinir sistemi üzerinde arkadaşlarım ve solunum e, yolu üzerinde, solunum e, sistemi üzerinde arkadaşlar tahribata yol açabiliyor. Baktığınız zaman yani nefes alma noktasında sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ses kısıklığından bahsetmiş burada ve evet öksürme durumu arkadaşlar meydana gelebiliyor. Aynı şekilde karbondioksit ve azot dioksit olduğu gibi asit yağmuru oluşturabilen maddelerden arkadaşlarım bir tanesi. Klor gazı. Burada klor gazı ile ilgili şunu söyleyebiliriz size. Aslında klor aynı zamanda dezenfektan olarak kullanılan maddelerden bir tanesi. Yani havuz sularının arkadaşlar temizlenmesinde ve şehir şebeke sularının mikroplardan arındırılmasında kullanılan yöntemlerden bir tanesi. Buna rağmen oldukça zehirleyici, sorunlu bir yapıya sahiptir. Eğer klor gazına maruz kalırsanız bu uzun süre devam ederse sonuç arkadaşlar ölümle sonuçlanabiliyor. Yani ölüme kadar durumu götürebiliyor. O yüzden özellikle bu sorunlar genelde nerede yaşanıyor onu da belirtelim. Evlerde temizlik malzemesi çok sık kullanılıyor ve genelde bazı vatandaşlarımız yaptıkları temizlikten çok fazla böyle tatmin olmayıp birden fazla maddeyi karıştırdığı zaman çok daha böyle efektif temizlik yapılabileceğini falan düşündüklerinden çamaşır suyuyla tuz ruhunu karıştırıyorlar. Böyle bir şey yapılmasın. Yapmayın. Yapan biri olursa da mutlaka uyarın. Çünkü orada arkadaşlar klor gazı açığa çıkar. Çamaşır suyu ve tuz ruhunu karıştırırsanız açığa çıkan klor gazı da sizi zehirler. Zehirli yapıya sahip olduğu için tabii ki arkadaşlar su ve toprak yapısı için oldukça problemli olduğunu söyleyebiliriz. Geldik kimya laboratuvarında kullanılan temel malzemeler. Bunları tanıyalım. Ya, yani bunları şöyle söyleyeyim ben size. Ya sınavda sorulmasını beklediğim yapılar değil bunlar. Konular değil ama dokunmamız gerekiyor. O yüzden bir belirteceğim. Beher glass bildiğiniz bardak arkadaşlar. Öyle düşünebilirsiniz. Evde kullandığınız bardak gibi düşünebilirsiniz. Dereceli bir yapıya sahip. İçinde çözelti hazırlama olayı için kullanılıyor veya çözeltileri başka bir kaba aktarmak için kullanıldığını söyleyebiliriz. Genel itibariyle bunlar biraz sıcaklığa dayanıklı olan malzemeler olacak ki ısıtma işlemi arkadaşlar yapılabiliyor bunlardan. Termometrenin ne için kullanıldığını çok şükür hepimiz biliyoruzdur diye düşünüyorum. Yani ortam sıcaklığını, çözelti sıcaklığını, durumlarını arkadaşlar ölçmek için kullanılan aletlerden, laboratuvar aletlerinden bir tanesi termometre diyebiliriz. Şöyle geçtik. Kroze arkadaşlarım.
Yani bunu e, burada şekil olarak aslında vermiş bize ama e, siz bunu havan gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. E, genelde bazı maddeleri ısıtmak için kullanılan bir porselen malzeme arkadaşlar. Havan gibi bir malzeme. Tabi ondan çok daha dayanıklı metal bir yapıya sahip olduğunu belirtebiliriz. Sacaya, sacaya arkadaşlar ısıtma işlemini yapmak için kullandığımız e, laboratuvarda hani nasıl diyeyim ben size, e, bunu ızgara olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yani sac ayağı üzerine e, tel nerede yazmış? Şurada. Amyantel arkadaşlar, ısıya dayanıklı bir tel koyuluyor ki o da şu. Isıya dayanıklı arkadaşlar bir tel koyuluyor. Onun üzerine de arkadaşlar kroze getirilip ısıtma işlemi yüksek bek alevinde ısıtma işlemi yapılabiliyor ve madde eğer eritilmek isteniyorsa bu şekilde eritilebiliyor. İspirto ocağı arkadaşlar şurada verilmiş. İspirto biraz yanıcı olan bir madde ve aynı zamanda ona ait kendine özgü ispirto ocağı olarak kullanıldığını söylememiz mümkün. Büret burada arkadaşlarım titrasyon işlemi verilmiş. Bilen var mı bilmiyorum ama gerçi daha şöyle dokuzsanız henüz bilmiyorsunuzdur. Bunu bir izliyorsanız eğer videoyu. Ama T Y T, A Y T kısmı için izliyorsanız arkadaşlar henüz ya da o zaman on ikinci sınıfa geçmişsiniz demektir. Büreti belki görme şansınız olmuştur. Laboratuvarda kullanılan dereceli kaplardan bir tanesi arkadaşlarım. Genelde sıvıların hacimlerini belirlemek için kullandığımız cam malzemelerden bir tanesi. Deney tüpünün burada bir şekli yok. Muhtemelen sonraki sayfamızda vardır ama ben şöyle kısaca şöyle göstereyim arkadaşlarım. Bakın. Deney tüpü şöyle bir yapıya sahip. Sıvıları başka bir kaba aktarmak için kullanıldığını söyleyebiliriz. Ve numuneleri barındırmak için arkadaşlar kullanıldığını söyleyebiliriz. Ya da numunelerle ilgili gerekli analizleri yapmak için kullanıldığını söyleyebiliriz deney tüpünün. Havan arkadaşlar, havan bildiğimiz evlerde, eski yapılarda, eski zamanlardan diyeyim. Gerçi hala kullanılıyordur. Kullanılan maddeleri toz haline getirmek için yararlanan bir alet arkadaşlar. Laboratuvar malzemesi. Huni. Huni ise bunu biraz mazotçular biliyor aslında. Genelde şöyle söyleyeyim. Yolda kalanlar benzin falan bittiği zaman eğer yedek benzin deponuz varsa veya şey varsa, bidon varsa onu depoya doldurmak için arkadaşlar huni kullanılır. Buradaki huniyi direkt o şekilde düşünebilirsiniz. Herhangi bir farkı yok aslında. Sıvının taşmaması için, sağa sola sıçramaması için, düzgün bir şekilde başka bir kaba aktarılması için kullanılan yapılardan bir tanesidir. Cam balon çözeltilerin hazırlanması, karıştırılması için arkadaşlar kullanılan laboratuvar malzemelerden bir tanesi. Geniş gövde yapısına dar bir boğaza sahip cam bir malzeme arkadaşlarım. Saat camı. Burada saat camı üzerinde bunlar genelde ısıya dayanıklı, yani yüksek sıcaklığa dayanıklı arkadaşlar cam malzemelerdir. Bunlar üzerinde böyle az miktarda maddelerin ısıtma işlemi falan yapılabiliyor. Bu amaçla kullanılan laboratuvar malzemelerden bir tanesidir diyebiliriz. Balon jaje. Balon jaje arkadaşlar e, Cam balondan ayıran özelliklerden bir tanesi buradaki boğazımız biraz daha dar ve gövde biraz daha arkadaşlar daralıyor. Aslında yapı olarak bakın birbirine çok fazla benziyor ama bu arkadaş biraz daha ince bir yapıya sahip. Aradaki balon hoca farkıyla cam balon arasındaki fark genelde bu şekilde olmuş oluyor. Yani ince bir boyna, daha uzun bir boyna sahip diyebiliriz. Spatül, kaşık yapısında olan arkadaşlar bir madde spatül genelde toz halindeki maddeleri alıp başka bir yere, düşük miktarda alıp başka bir yere aktarmak için kullanılan bir laboratuvar malzemesidir. Ve genelde arkadaşlar metal yapıda oluyor ya da porselen yapıda olabiliyor. Devam edelim. Erlenmeyer. Erlenmeyer arkadaşlar yine çözelti hazırlamada kullanılan cam malzemelerden bir tanesi. Yine dar bir boğaza sahip olduğunu söyleyebiliriz. Tabii cam balon ve balon çözeltiden farklı bir görüntüye sahip. Aslında baktığınız zaman biraz daha yakışıklı bir görüntüye sahip olduğunu söyleyebiliriz. Pipet, ya pipeti herhalde hepimiz biliyoruz zaten. Değil mi? Meyve suyu falan, e, kola içmede e, bunu sürekli kullanıyoruz. Laboratuvar malzemesinde kullanılan pipet de arkadaşlar hemen hemen bu e, amaçla kullanılıyor. Sıvıyı almak için veya e, orada arkadaşlar istediğiniz miktarda, gerekli miktarda numuneyi almak için kullandığımız e, cam malzemelerden bir tanesi. Dereceli olabiliyor. E, bazıları burada olduğu gibi arkadaşlarım. Ve şu başındaki puar arkadaşlar sıvıyı alabilecek vakumu sağlamak için kullanılıyor. Yoksa diğer türlü almanız zor olabiliyor. Baget. Baget arkadaşlar cam çubuk, yani kalem olarak düşünebilirsiniz. Karıştırma için kullanılan malzemelerden bir tanesi. Yani karıştırıcı olarak da değerlendirebilirsiniz bunu. Ayırma hunisi. Ayırma hunisinin normal huniden farkı şu arkadaşlarım, aslında yapı olarak aynı. Sadece bir musluğu var. Buradaki musluğun ilave edilmesi bu huniyi arkadaşlar ayırma hunisi formatına çeviriyor. Genelde yoğunlukları farklı olan bir ürün için çözülmeyen arkadaşlar sıvıları ayırma için kullanılan malzemelerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle burayı da geçelim. Dereceli silindir, yani mezür olarak arkadaşlar geçiyor bu. Sıvıların hacmini, bakın e, dereceler belirtiliyor. Sıvıların hacmini ölçmek için kullanılan cam malzemelerden bir tanesi olduğunu belirtebiliriz. Şöyle bakalım. Burada bitiriyor muyuz yoksa başka var mı? Var. Örneklerimiz var. Bakalım arkadaşlar, yukarıdaki gazlardan hangileri asit yağmurlarına neden olmaz? Bakın ozon. Ozon arkadaşlar asit yağmurlarına neden olmaz. Neden olanlar kimlerdi? Azot dioksit neden olur. Kükürt dioksit arkadaşlar neden olur. Ama ozon gazı asit yağmuru oluşturmaz. Bu iki arkadaş asit yağmuru meydana getirebilir. Şuraya belirtiyorum ben. Şöyle sileyim.
Bunun dışında kimler var peki arkadaşlar? Onları da ilave edelim. Bakın karbondioksit, kükürt trioksit, bunlar da arkadaşlarım asit yağmuru oluşturabilen gazlardır. Fikrimiz olsun bu konuda. Şöyle geçiyorum burayı. Yukarıdaki davranışlardan hangileri laboratuvarda güvenlik için yapılması gereken davranışlardır? Kimyasalları koklamak kesinlikle değil arkadaşlarım. Kimyasalları koklamak diye bir dünya yok. Ha, var. Ama soru hüsran olabilir. O yüzden öyle bir şeye girmiyoruz. Koruyucu gözlük kullanmak, evet arkadaşlar, çalıştığınız ortamda e, sıvı sıçrayabilir. Gaz direkt göze temas edip ciddi bir hasar oluşturabilir. O yüzden her ihtimale karşı koruyucu gözlük kullanmak bir güvenlik işlemidir. E, güvenlik amaçlı uygulanan ya da yapılan bir davranıştır. Önlüksüz çalışmak, bu da arkadaşlar çok da güvenlik amaçlı yapılan davranışlardan bir tanesi değil. Biraz tam tersi bir durum oluşturuyor. Dolayısıyla burada cevabınız yalnız iki olmuş olacak diyebiliriz. Devam ediyorum. Yukarıdaki maddelerden hangileri diş ve kemik gelişimi için yararlı? Yani baktığınız zaman arkadaşlar kurşun ağır metal, civa ağır metal, bunlar e, zararlı yapıdaki metallerdi. Kalsiyum ise arkadaşlar diş ve kemik yapısının ana bileşeni. E, dolayısıyla organizma sağlığı, canlı sağlığı için arkadaşlar yararlı ve diş kemik yapısının ana bileşenlerden bir tanesi diyebiliriz. Cevabımız yalnız iki olmalı burada. Başka örneğimiz yok sanırsam. Burada dersimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.